Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, güzel bir gün diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, mutluluğunuz, aşk paranız, aklınıza gelebilecek her şey güzelliklerle önünüze gelsin. Tüm güzellikler bizi bulsun. Böyle dileyelim, böyle olsun. Hep beraber dileyelim, olsun. İnşallah da öyle olur. Ya bu aralar şeye takıldım ben. İyi düşün, iyi olsuna takıldım çok. Ne kadar zormuş iyi düşünmek. <laughs> Hani böyle bir şey başına geliyor. Ay bak şimdi bu da olur mu falan. Hayır, düşünmeyeceksin öyle falan diyorum kendime. Hakikaten ne kadar zormuş bazen iyi düşünmek, iyi düşünmeye çalışmak. Ya da ne kadar kendimizi acaba demoralize ediyoruz. Hani kötülerle karşılaşa karşılaşa hep başımıza eyvah şu gelirse gibilerinden işte bir vesvese mi yapıyoruz? Çok zor şu beyni, bilinçaltını yönetmek. Evet, bugün niyetlerinizle alakalı neler var? Şu gördüğünüz var arkadaşlar. Oradaki keseyi görüyor musunuz? O keseye gidiyorsunuz şu an. <laughs> O kese güzel bir kese. Ne kadar karartıda da olsa bu kafamızdaki konularla alakalı biraz da. Burası da maddi kaynaklar, işiniz, gücünüz dediğimiz alan. Şimdi e, iş güç diyelim, güzel görseller, e, bazı konular var. Hemen onu ben bahsedeyim, çekileyim aradan o konuyla ilgili. Şimdi iletişim halinde olduğunuz bir kişi var, biraz uzakta. Bu maddi kaynaklar dediğimiz alanı bilenler bilir ama yeni gelenler için hoş geldiniz diyelim. Ve şöyle çalıştığınız yer, çalıştığınız iş, e, cebinizdeki para, hanenizdeki para, yani parasal konularla alakalı mevzuları ifade ediyor bize. Burada aslında yatmış görsellerde çıkıyorsunuz. Yatmak, şimdi bir şey yapmak istememek birincisi. Çalışmıyor olabilirsiniz. Bir iş beklentiniz olabilir ikincisi. Ya da hani dediğim gibi böyle ataletsiz olmak, olanı kabul etmek ya da bulunduğu alandaki bir iki sorunu çok fazla büyütmek kafasında, onu dertlenmek gibi de düşünebiliriz. Şimdi kafanızın üstünde bir yol planı var birincisi. Ya da bir işe başlama planı var. Çalışıyorsanız dahi başka bir iş planı var. Ve burada aslında iletişim halinde olduğunuz bir kişi görünüyor. Ya da yakın zamanda bir kişiyle iletişime geçeceksiniz. Bir geri dönüş almayı da ifade ediyor bu. Burada e, önünüze koyduğunuz bir iğne var. Yani iğne şu demek. E, ben eğer buraya adım atarsam ya da bu konuları düşünür, bu konuları yoğunlaşırsam zarar görür müyüm? Yanlış kararlar verir miyim? Şimdi arkadaşlar burada bulunduğunuz alanda kütleşmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani aslında e, memnunsunuz bazı şeylerden. Tamam, kafanıza takılan ikilemde olduğunuz şeyler, memnuniyetlilik hali var. Ama e, diğer taraftan da önümüzdeki süreçte her şey yolunda dahi gitse sürünerek bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz. Burada sürünerek isteseniz de istemeseniz de bu yoldan ayrılmayacağınızı ifade ediyor.
Ya da işte kanırta kanırta zaman zaman of be ay be olmadı be deseniz de bu yol üzerinde devam edeceğinizi gösteriyor. Ta ki bir yere kadar. O yerde aslında baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş ay sonrası hayatınızda bu niyetinizle alakalı bazı değişiklikler olur. Orada açıklık var. Ee, orada işte adım atacağınız ya da orada bu konuyla alakalı iyi haberler, iyi konuşmalar, iyi görüşmeler yapacağınız var. Ama e, bu arada hani mesela çalışmıyorsanız ve iş başvurularıyla alakalı da gene görüşmeler, konuşmalar yapsanız da hayali bir alan içerisinde gittiğiniz en az bir iki ayınız var. Burada e, nasıl diyeyim size şimdi burayı nasıl anlatabilirim? Yakın zamanda gelmiş olan bir teklif, akabinde bir tane daha teklif ya da sizin başvurduğunuz geri dönüş olarak düşünün. Üçüncü teklifte iki kere görüştükten sonra bir işe girebilirsiniz. Görseli var. Bir, iki, evet, yani bu şekilde bir cevap verebilirim bu niyetinizle alakalı ama genel niyetinizle alakalı beş ay sonrasına e, yapmayı düşündüğünüz, planladığınız konularla alakalı artık kafayı kaldırıp, yani kafayı kırıp bile diyebiliriz biz burada. Ben evet bunu yapacağım artık dediğiniz ya da ben bu konuyu çözeceğim dediğiniz alana giriyorsunuz. Onun haricinde oturduğunuz yerden çok kalkacakmış gibi durmuyorsunuz ve çok sorun da yok, sıkıntı da yok tuttuğunuz niyetle alakalı. Gelelim buraya. Şimdi burada gene ilişkilerden çok önünüzde duran, önümü görmek istiyorum, bir konuyu çözmek istiyorum dediğiniz bir mevzu var. Şimdi tek ayak boşta, tek ayak sıkıntıda görselleri var. Önünüze de sanki bir peçe atmışsınız. Bu peçe aslında kafanızın içerisinde bulunan e, sorunlu konularla alakalı düşünceler önünüzü kapatıyor. Önümü göremiyorum. Hatta bir boşluğa adım atmışsınız yakın zamanda. Bu boşluk da aslında boşa harcadığınız bir emeği, boşa harcadığınız bir başlangıcı, çok küçük ayak zaten burada. Yani yapmaya çalıştığınız neyse niyetinizle alakalı şu an boşa kürek çekiyorsunuz anlamına geliyor. E ve yerde duran bir çiçeği koparmaya çalışıyorsunuz. Buradaki görselde bakın siz de görebilirsiniz. Şimdi oradaki çiçek aslında bir arabanın üstünde ya da bir dağın üstünde gibi duruyor. Bir e, umutsuzluk var burada. Niyetinizle alakalı aslında umutlu değilsiniz. Önünüzde duran çok güzel bir şey var görselde bakacak olursak eğer. Kese var. Yani bu niyetinizle alakalı e, beklenmedik gelişmeleri ifade eder. Bir ödülü ifade eder. E, ve bu ödülle alakalı aslında biraz zamana ihtiyacınız var ifade eder. Şimdi buradaki çiçek koparılması e, bir niyetinizden vazgeçmeyi ifade ediyor. Yani bir dileğinizden vazgeçmeyeyim artık, ben bundan vazgeçeyim ya hiç de olacağına değil dediğiniz bir konu. Aslında önümüzdeki süreçteki burada bir buçuk ay sonrası, iki ay sonrası için görünüyor.
E, çok güzel bir gelişmeyle tekrardan önünüze düşecek. Burada siz seçenek şu aslında. İster bugün dertlendiğiniz konularla dertlenmeye devam eder olduğunuz yerde sayarsınız. İster bu konuları biraz rafa kaldırır, önünüze bakmaya çalışırsınız. Bu tamamen sizin hane ve ikili ilişkilerle alakalı tutmuş olduğunuz niyette söyleyebileceğim cevap arkadaşlar. Yani burada çünkü kendi kendinize, <sighs> belki de sizinle alakalı değil bu konu, şimdi düşünüyorum. Hani tek başınıza görünmeniz de aslında burada biraz beklentiler var. Evet, umut ettiğiniz konular varmış. Artık vazgeçmiş görünüyorsunuz çünkü. Ama bunlar gene önünüze düşecek sizin. Gene bir şekilde hayatınızda yer edecek konular bunlar. Çünkü önünüzde duruyor. E zaten siz kafanızda o kadar konuları büyütmüş, böyle önünüze önünüze koymuşsunuz ki kafanızı kaldırıp önünüzdekini görmüyorsunuz. Bulunduğunuz yerde küçülmüş, e, bitmesi gereken bir şey, işte koparıp atmam lazım der gibi çıkıyorsunuz. Oysaki durum bu değil ve bu durum değişecek. Bu buradaki görsel, o üstünde bir anahtar da var zaten. Bu yeni başlangıçlar, yeni düşünce, yeni duygu, yeni e, yenilenme enerjisi diyebilirim. Ve burada işte Haziran ayı diyelim ona biz. Nisan, Mayıs, Haziran, evet. Haziran ayında bu konularla alakalı önünüze düşecek bir tane dediğim gibi kese var. Ha, bu keseyi görmek tabii burada sizin elinizde. Bakın o önünüze koyduğunuz sorun, sıkıntılar nelerse aslında onları biraz düşünüp, olumsuz düşünmeyip biraz daha olumlu düşünüp umut etmek gerekiyor. Çünkü önünüze çıkacak kese aslında bugün görmek istemediğiniz ama yarın önünüze gelecek konularda düşündüğünüz kadar sıkıntı yaşamayacağınızı gösteriyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi şuradaki sıkıntıyı atacağım. Bakın bazen gitmiyor ya, nasıl sinir oluyorum. Bir bölümü kaldı tabii gene ama dur bakalım. Buradan ekleyebileceğim. Bakın ilişkilerle alakalı çıktı burada. Hemen şöyle söyleyeyim. Bugün için yalnız olanlar yarın öbür gün bir ilişki yaşayabilirsiniz bir kere. Yarın öbür gün diyorum. Niye yarın öbür gün diyorum? Çünkü gene bir buçuk iki ay sonrası için söyleyebileceğim bir alan. Beş aşk geliyor, evet. Ee, yalnız olanlara aşk geliyor bir kere. Ee, burada bir dengesizlik var. Ufak tefek konular, sorunlar ama sonrasında aşacağınız mevzular olarak görünüyor diyebiliriz. Ee, burada da çok dışta kalan bakın e, bir e, para konusu var. Gene dikkat, dışta kalınca sizin dışınızda. Şimdi parasal konu ama bu harcanacak parasal konu e, kalp sağlığıyla alakalı bir kişiye harcanacak parayı gösteriyor. Niyetlerinizin dışında söylüyorum arkadaşlar. Hepinizi tabii ki ilgilendirmiyor. Ama burada bazı kişiler e, kalple alakalı mevzulara para harcayacaklar. Sağlık konularıyla alakalı ve e, erkek görsellerinde çıkıyor. Onu da söyleyeyim, harcanacak kişiyi. E, bir harf bulursam dedim ama bulamayacağım. Hani iki çocuğu olan birisiymiş gibi duruyor diyeceğim ama çok da net değil. Bakıyorum bakıyorum. Evet, bunun dışında bir şey yok aslında. Burası temiz. Buradan ekstra ekleyebileceğimiz bir şey yok.
Ben bakmaya devam ediyorum. <laughs> Siz de benimle birlikte bakabilirsiniz. Hmm, bu kalp konuları İstanbul'da yaşıyor olabilirler. otuz dört rakamını görüyorum. Belki de otuz dört yaş üstü olabilir. Başka bir şey yok evet arkadaşlar. Bugünkü falımız böyle. Pat oradan bir konu, çat buradan bir konu, alt bant çalıştı üst derken e, iyiye gideceğiniz alanları iyi değerlendirin derim. Özellikle ilişkiler ve hanenizde gerçekten e, hani başında da ilginç değil mi? Hani böyle iyi düşünelim, <laughs> iyi konuşalım, iyileri çağıralım falan dedim. Bence bu durumdayız biz. Belki de bu yüzden bunu söyledim. Çünkü e, anladığım kadarıyla e, öğrenilmiş hatalar var. Öğreniyoruz. Farkında olmadan bilinçaltına bilinçaltına ekliyoruz. Yani her eksiği e, önümüze eksiler gelecekmiş gibi düşünerek aslında demoralize oluyoruz. Önümüze çıkan güzellikleri de belki orada farkına varmıyoruz. E, biraz bu farkındalık için belki de bugün niyetlerimizde bunlar çıktı. E, iyi düşünelim bakalım nasıl olacak günümüz. Yani işte e, niyetinizle alakalı mesela en güzelini düşünün bir bakalım nasıl hissedeceksiniz gibi gibi aklıma geldiği için gene söylemiş olayım arkadaşlar. Bugünkü kahve falımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önümüze düşsün. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.